Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere pudingli kek tarifini veriyorum. Hemen yapılışına geçelim. Kabımıza 3 yumurtayı alıyoruz. Sonrasında ise arkadaşlar klasik bardaklardan 1 su bardağı şekeri koyup beyazlayıp köpürene kadar çırpıyoruz. Mikserle çırparsanız daha kolay olur. İyice çırptıktan sonra 1 su bardağı sütümüzü de koyuyoruz. Yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ. Ve tekrardan biraz çırpıyoruz. Çok çırpmanıza gerek yok. Çırptıktan sonra eleyerek unumuzu koyuyoruz. 2,5 su bardağı koydum ben. İlk başta 2 su bardağını koyuyorum. Sonra da yarım su bardağı un ekliyorum. Etrafa sıçramaması için ilk başta mikseri açmadan çırpıyorum. Sonra da mikseri açıp çırpıyorum. Çünkü ben bazen öyle unutuyorum. Birden açıyorum, hep etraf un oluyor. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bir paket vanilya ve 2 paket kabartma tozunu da koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar canlı derslerden ve ödevlerden çok fazla video atamıyorum. Çok fazla vaktim olmuyor çünkü bazen 8.30'da derse giriyorum. Bazen 7.30'a kadar derslerim bitmiyor. Ama elimden geldiği kadar sizlere video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım artık. Bu arada arkadaşlar vanilyamızı ve kabartma tozumuzu koyduktan sonra karıştırdık. Ve yarım su bardağı unu da koyup karıştırdık. Gördüğünüz gibi bu şekilde kıvamı. Kek kalıbımızı yağlıyoruz. Arkadaşlar her tarafa sürdüğünüzden emin olun, yoksa bazen yapışabiliyor. Benim de bazen böyle çok oluyor. Kekimizi kalıbımıza döküyoruz. Burada arkadaşlar sonunu kaşıkla da sıyırdım, ziyan etmedim. Evet arkadaşlar, şimdi fırına koymadan önce ben hep yaparım yapışmaması için bu şekilde kaldırıp indiriyoruz. Bizim davul fırın olduğu için de tepsiye su koyup pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, pudingimiz için de 2,5 su bardağı süt ve bir paket pudingi koyup karıştırıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben pudingi yaparken kek fırından çıkmış oluyor. Pudinginizi kek soğuyunca dökün. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdım ve gördüğünüz gibi 5-10 dakika sonra bu şekilde fokurdadı ve kıvamı geldi. Evet arkadaşlar, kekimizi ters çeviriyoruz ve üzerine pudingi döküyoruz. Arkadaşlar biz çevirdikten sonra düz çıktı ama sonradan parçalandı. Ama biz yine de video çekmek istedik. Evet arkadaşlar, üzerinde muzlarla süsledik. İsterseniz siz süslemeyi de bilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. Takipteyseniz de lütfen çıkmayın. Eğer takip etmiyorsanız da etmeyi unutmayın. Biz ailecek çok beğendik gerçekten. Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer yorumlar kapalıysa diğer videoma yazabilirsiniz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.